Türkçe Olimpiyatları için Türkiye'ye gelen çocuklar Miraç Kandili'ne özel gece hazırladı. Gecede ilahi ve kasidelerle duygu seli oluştu.
İstanbul'da Sinan Erdem Spor Salonu'nda binlerce kişi hep bir ağızdan tekbir getirdi. Türkçe Olimpiyatları için Türkiye'de bulunan çocuklar unutulmaz bir geceye imza attı.
İstemem, acizim aciz olanı.
Sensin tüm dertlere deva, göklerden yükselen seda, canlar sana olsun feda.
Müslüman ülkelerden gelen çocuklar Miraç Kandili'ne özel bir program yaptı. Naat gecesinde Yunus Emre, Alvarlı Efe Hazretleri ve Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri'ne ait ilahi ve kasideler seslendirildi.
Rahmediyen alemlere Rahmandır efendim.
Kışta doğdum dediler, biz hiç yazı görmedik.
Gecenin sürpriz isimleri de vardı.
Kışta doğdum dediler, ben bahardan geleni sensin sandım dün gece.
Azerbaycanlı Seman Sultanova'nın söylediği Seni Andım Dün Gece ilahisine Emel Sayın eşlik etti.
Sokaklar güller kokar dediler. Onun geçtiği sokaklar güller kokar dediler.
Türkmenistanlı Ruslan Anna Mamedov ilahisini opera sanatçısı Hakan Aysev'le birlikte söyledi.
Rızasına imrende, rızasını vermez mi?
Türk ilahiyatçıların eserlerini okuyan ve sunumlarıyla dereceye giren çocuklara ödüllerini aralarında Profesör Hayrettin Karaman'ın da olduğu ünlü isimler verdi.
İşte ellerimiz sana kalkmış halde, kalplerimiz sana tevekkül duygusuyla dopdolu, boyunlarımız eğik ve kıldan ince ve biz huzurunda kemerbeste-i ubudiyet içinde el pençe divan duruyoruz.
Naat gecesi dualarla sona erdi.
Dünyanın her türlü bela ve musibetlerine karşı bizlere afiyet ver.